Al şunu. Şunu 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 şunu. Vurma, vurma. Reis vurma. Vurma. Yaradan sormayacak mı neden daldın diye? Hı? Ananın ama anan ama. Selam millet, ben Muhammet. Bugün sizlerle birlikte Survival Games'in yepyeni bir bölümünde karşınızda. İnşallah güzel bir oyun ortaya doğru koşacağım. Turbulence adlı haritadayız. Turbulence, Turbulence, Turbulence. İnşallah güzel bir oyun olur. Dediğim gibi uzun zamandır video gelmiyor. Bunun sebebini açıklayacağım videoda. Abi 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 abi. Hop, kaçalım şuradan. Abi rotama gidemedim ama olsun mu olmasın tabii ki. Şunu alıp rotama gitmeye çalışacağım. Aynen. 40 FPS sabit alıyoruz şu an, güzel. Güzel dedim yani, videoda 40 FPS güzel bence bana göre. Best clean up. Kaç?
Selam millet.
Best clean up, cidden best clean up. At şunu abi.
Karşınızdayız.
Şimdi beyler azıcık daha geliştim mi neden video gelmeden açıklayacağım.
Gördüğünüz gibi oda artık girmeyin
Başlayacağım konuya yani. Şuradan az gelişelim. Şunu aldılar mı hiçbir fikrim yok ama gidip bakmaktan zarar gelmez.
Vs attığımda
Almışlar mı almamışlar mı anlaşılmıyor.
biraz önce gördüğünüz gibi herkes uyanmıştı, orası
Deri set çıktı. Şuradan şöyle gidelim. Ve ilk öncelikle okul var, yani okul nedeniyle gelmiyor video.
ne oluyor? 10 kişi var.
Biz okuldan 3.35'te çıkıyoruz ama benim serviste okul bayağı uzak, evin arası. Serviste geldiğim için bir 45 dakika falan sürüyor. Ben 4.30 gibi evde oluyorum. 4.30'dan sonra geldim, işte duşa giriyorum, yemek falan yiyorum. Oluyor mu saat 5.30 falan. Zaten şu an 5.45'te çekiyorum videoyu. İnşallah ev boş, ondan çekiyorum. Ev boş olmasa şimdi de çekemezdim.
Bu el
Yanlış anlamayın, ev boş çekiyorum dedim yani, video çekiyorum. <laughs> Şimdi fesatlar anlayacak başka bir şey.
buradan şöyle gidelim. Dün video gelmedi.
Hop, at şunu. Bunu da at. Tekneye de gerek kalmaz herhalde. Şunu koy.
Hile var da.
Devam edelim. İşte ondan video çekemiyorum.
Çıkar.
Hafta sonu çekecektim. Onda vaktim olmadı. İş güç çıktı.
Boğamam. Öyle.
Gidelim şuradan şöyle.
Sonunda ekledim.
O yüzden bu sıralar videolar aksadı. Hem de bayağı aksadı. Zaten benim derslerde o öyle pek iyi değil.
Bunları yukarı at.
Gerçi sınıfın, okulun ortalaması falan kötü zaten.
Lanet olsun.
Okulda abi of güzel çıktı aynen. Ne diyecektim ben? Okulda dedim. Sonra ne diyecektim?
Ya.
Unuttum ya. Zaten Aman.
Tekne gidiyorum.
Aman abi gel buraya.
Biraz basmayın.
Kaçma.
Şu an oynadıkça
Buradan geçecekmişiz. Ben buraya geçişi unuttum.
Öldü. Bunun item yok muymuş bu? Item almayı mı bilmiyor, chest açmayı mı bilmiyor, neyi bilmiyorsun sen?
Bu arada like atmayı.
C Mustafa Kadir. Güzel. Çıkalım buradan. Hop. Abi inşallah çıkar ilk elden. Çünkü şeyler deneyecek olur. Yapma şunu bana. En sevmediğim şey ya şu su akıntısı. Şşş, kaldık. Aman abi. Bu arada 231 aboneyiz. Aynen 231. Bu anam korona sesi geldi, inşallah videoya çıkmaz. Korona sesi, ananın amı. Konuşamıyorum. Uzun zamandır video çekmeyince ne olacak bu? 6-7 gün oldu. Yok lan. Yok. Perşembe çektim. Perşembe attım. Dın dın dın. Matematik 0. Oyun yavaş ilerliyor. 4 dakika geçmesine rağmen. Biz direkt adamlara dalalım ya. Biz niye böyle bekliyoruz ki? Şu an durumumuz iyi gibi. Hop şunu ya. Şuradaki şeyi, tişörtüyü de alayım. Sonra adamları dalmaya gidelim. Ta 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 ta. Aynen şu an daha cüpçük oldu, cüpçük. Cüpçük ne demek bir fikrim yok ama cüpçük oldu. Bu aralar zaten Minecraft'a fazla girmiyorum. Zaten girdim, en çok oynadığım kişi Aydın'dı. Aydın da zaten şu an YGS'ye çalışıyor. Bir yılı kaldı. Ona çalıştığı için giremiyor da. Aydın'ın kanalı da şeyde, kardeş kanallarda var, Slaying MC. Al bunu. Abi masa gıcırtısına bak beyler, sesi geliyorsa kusura bakmayın. Lan bir sus. Uzaklaşayım dur masadan. Çık şuraya, çık şuraya, çık şuraya. Şimdi adam Yaradan sormucak mı reis buraya neden chest koymadın diye. Şuradan çıkalım. Abi adam var mı bakalım şurada bir yerde. Burada adam yok gibi. Yapabileceğimiz bir şey. Ok yapabiliriz. 25 okumuz olacak da. Çankları ben neden düşükte oynuyorum? Bir fikrim yok. Kalsın ama ya, kasmıyor işte ise. Hop buradan gidelim. Hepinize abone olup olmayan herkese teşekkür ederim.
Bukta kalma keyif. Bukta kalma keyif. Şuradaki chest'te geçen bir tane hacker vardı. Şey vardı oyunda, Unioncraft'ta hacker çıkmıştı. O da işte chest'in yerini görebiliyor ya, ben burayı bilmiyordum. Adamı takip ediyorum işte, videosunu falan çekecektim. Adam bir geldi buradan şeyi aldı. Yaradan sormayacak mı reis neden oradasın diye. Gel sen gel sen. Sen gel, sen gel. Aldık. Apple yemeye, riske girmeye gerek var mı? Zaten riskli değilim şu an. Ama oradan bir reis geldi. Olta! Olta verin bana. Gel buraya. Gel buraya hemen. Gel buraya adamım. Bak clean up yiyeceğiz bak. Bak günah biliyorsun. Clean up yemek çok günah. Abi telefon çalacak sanki. Hani hoparlöre bir ses gelir ya telefon çalacağı zaman böyle. O man nigga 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 nigga. Ananı sikeyim. Kaç. Kaç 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 kaç. Oh. Oh. Anam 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 anam. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Al şu oltayı, bir dakika bir dakika bir dakika. Oradaki itemları sana bırakamam. Oradaki itemları sana bırakamam. Reis bir dakika. Şimdi sen gel. Sen git, sen git, sen git. Ya git, gel. Bunun ayakkabısı. O da buradaymış, tamam. Kardeş kusura bakma ama yani yapacak bir şey yok. Bu elimizden gelecek bir şey yok yani. Orada adama rektimizi attık, aldık. Diyecek hiçbir şeyim yok benim. Bakalım ne olacak. Ah. Hop anam reis geliyor, reis geliyor, reis geliyor, reis geliyor, reis geliyor. Beyler drop giriyor, kusura bakmayın. Çünkü şu an efsane çöküşlerde oyun. Oyun çöküşlere girdi. Oyuna tecavüz var. Allahu Ekber. Oyuna dayama döşeme yapıyorlar. Gel kendine, gel kendine, gel kendine, gelsene. Gelsin orospu çocuğu kendine, gel gel. La gel kendine. Abi arkala onu, arkala, kurban olayım arkala bak. Kurban olayım dedim bak, daha ne diyeyim. Aynen vur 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 vur. Vur Joker vur. Ya acıma. Acıma vur, acıma, acıyan. Acıma yetime döner koyar götüne yapacaklar şimdi sana. Göreceksin sonra. Yetimi koyar götüne. Babanı, ananı, nineni. Şimdi ne yapalım? Gel kardeşim sen de. Gel.
Gel, Yaradan sormayacak mı niye oltalıyorsun diye. Minecraft yapma şunu, yapma şunu, yapma. Yapma değerli mümin kardeşim benim. Annem baban yok mu? Annem baban yok mu? Orospu çocuğu. Annem baban yok mu? Neden bana böyle yaptın? Neden bana böyle yaptın kastın? Neden? Of of. Neyse beyler. Güzel video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like olmayı ve like olmayı nedir ya? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet.